Evet, Karasu ilçemizin işletme sahiplerinden şu an Kır Öptük'te abimizle beraberiz.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş gördüm. Fazla yaklaşmayın mı? Nasıl durum ne?
İlaçlayayım hemen size.
Hemen ilaçlayayım. Geliyorum. Hemen ilaçlanmaya. Bir saniye. Konuyu hemen idrak edelim.
Evet.
Evet, hemen
Bir buçuk metre mesafemizi koruyoruz Cihan Bey.
bir buçuk mesafe, bir buçuk metre.
Evet.
Kullanmış olduğumuz yüze değil sadece ellere.
Sadece ellere sterilizasyon için.
Evet, siz sağlıkla ilgilen, ilgilenen tüm personellere ve aracı olanlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz ayrıca.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir sosyal mesaj olarak da sağlıkçılarımızın yanında olmamız gerektiğini şu durumda da hatırlatmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ve sizin açıklayacak olduğunuz var mı herhangi bir şey?
Çok sağ olun.
Şimdi caddeyi bugün itibariyle baktım. Düne göre biraz daha fazla insan sayısı var.
Evet, aslında e, tam tersi kurallara uymamız gereken bir dönemden, zamandan geçiyoruz. Şu an kim olursa olsun, yani bunda darılacak, kırılacak bir şey yok. İnsanlarla mesafeli ve gerçekten dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten kuralları tamamen harfiyen uygulamamız gerekiyor ki bu virüsten kurtulabilmemiz için. İnşallah e, yetkililerin seslendiği gibi buradaki vatandaşlarımız da duyarlı olur. E, sizi de tebrik ediyorum bu şu anki yaraya parmak bastığınız için Cihan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bütün insanlara sadece söyleyeceğim şu, gerçekten dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç içinde kurallara kesinlikle uymamız gerekiyor.
Ben de gün boyunca şöyle bir geziler yaptım değerli büyüğüm, hem sizlere de anlatayım. Fırınlardan konfeksiyonlara, işte böyle esnafımızın sağlık yönünden dişçisinden gözlükçüsüne kadar e, kurallara uyulmak için çaba sarf ediliyor ama uyulmamak için de uyul, uymamak için de çaba sarf eden vatandaşlarımızın olduğunu görmekteyim.
Evet, özellikle Ümre'den gelen kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz kesinlikle, yani kendilerini sevmiyorlarsa bizi sevsinler, gelecek nesli sevsinler. Kesinlikle dikkat etmeleri lazım. Bu on dört günlük yumurtlama sürecinde kesinlikle evlerinden çıkmamalarını rica edip onlara neredeyse yalvaracak pozisyona geleceğiz artık. Yani dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Te-
Biz de bizi de mağdur bırakmamaları gerekiyor. Biz artık dükkanlarımıza set çekmeye başladık.
Müşteriyle belli bir seviyede olalım diye.
Tabii ki bir buçuk metre seviyesini korumak adına
Buradan o zaman sizin bu yapmış olduğunuz bu güzel e, tedbirler hakkında da hemen ekmek satan e, büfelerimiz, fırınlarımız, ekmekle haşır neşir olunan yerlerde de vatandaşlarımızı ve işletme sahiplerini ben de sizin aracınızla bir kez daha uyarmak istiyorum.
teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hassas bir noktamız, eğer bunu e, bir gözlükçü esnafımız Sayın Türker abimiz almışsa önlemini, biz de ilçedeki sağlık yönündeki vatandaşlarımıza da sesimizi duyurulmasını istiyoruz yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle dediğiniz gibi daha kritik pozisyonda çalışan esnaflarımız, kasaptı, ekmek fırınlarıydı. Hepsi daha duyarlı olması gerekiyor. Gıda tüketilecek olan her firmanın iki kat daha sterilizasyona dikkat etmesi gerekiyor. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Sağ olun.
Saygılar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, Karasu ilçemiz Ziraat Odası Başkanımız Selami Arık'la beraber. Sayın Başkan, iyi günler.
İyi günler.
Ee, caddedesiniz.
Evet, caddedeyiz.
Evet, caddede
Bakalım caddelerde kimler var, kimler yok.
Evet.
Koronavirüsü buralarda dolaşıyor mu, dolaşmıyor mu?
Peki neleri gözlemlediniz? Yani vatandaşlar uyuyor mu? Esnaflar bu kurala uyuyor mu? Sizin gözleminiz nedir? Yurt dışından gelenleri gördünüz mü caddelerde?
Görmedim. Ee, vatandaşın geneli uyuyor ama ee,
yüzde yetmişi uymuyor.
yüzde aynen doğru. Genelde uyuyorlar ama yüzde yetmişi uyumuyor. E, görüyorsun çay ocaklarının önü dolu. E, bu da e, büyük bir tehlike arz ediyor.
Evet.
Biraz da e, vatandaşların duyarlı olması lazım bu konularda. Bu konular hassas konular. Sağlık her zaman en önde gelen.
Evet başkanım. Durumumuz. Evet, yine ilçemiz esnaflarından sağ ol başkanım, görüşürüz Musa abim.
Hangi?
Evet başkanım.
Duygu düşünce nedir?
Düşünce yani bu kural, bu hastalık geçecek bir şekilde ama kurallara uyulduğu takdirde geçecek. Yani uyulmadığımı hiç anlamı yok yani bunun. Yani insanlar temas halinde olmayacak. Yani yani bu anlatılanlar uygulanmak zorunda.
Evet.
Uygulanmak zorunda yani evimizde olsun, yani dışarıda olsun, her şey uygulanırsa bu iş atlatılır. Yoksa e, durum kötü. Gerçekten kötü bu hastalık. Yani.
Gel Panço abim gel.
Evet. Görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.
Hayırlı günler var.
Sağ ol. Panço abi, sen kollanmışsın herhalde.
Ama Panço abiyi de bir çek de görsünler.
Mecbur.
Ama sende de rahatsızlıklar var. Kronik olmasa da böyle kronik rahatsızlık var.
Kronik rahatsızlık var bende. Kalp rahatsızlığı.
Yaş kaç Panço amca?
altmış.
Sen evden çıkma bence.
E zaten işimiz vardı.
Onu hallettin.
Faturaları yatırdık.
Evet.
E gidiyoruz eve yatmaya gene.
Bir de faturaları almasalar başkan var ya, evden hiç çıkmayacağız.
Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşürüz.
Lan Panço abim yine konuştum ben Panço abim.
Evet, vatandaşlar iş yerlerinin kapılarını elleriyle iterek açıyorlar. Karasu ilçesinden on dokuz Mart iki bin yirmi ilçede nasıl gidiyor?